Tekrar merhaba, bir kez daha hoş geldiniz. Seste ufak bir problem olmuş. O yüzden tekrar açılış yapıyoruz. <laughs> Ee, hoş geldin Can.
Hoş bulduk abi. Sen de hoş geldin.
Ee, Alperen Şengün All-Star beklediğimiz gerçekleşti.
Evet.
O yüzden bugüne bırakmıştık yayını. Zaten izleyicilerimizin de sorularıyla konuşuruz diye.
Aynen.
Ee, yani dediğimiz gibi beklediğimiz bir durumdu belki ama sonuçta anons edilmesi, resmileşmesi ayrıca mutlu ediyor.
Aynen. Sen dün gece yayındaydın bir de. Hani tam maç öncesi.
Evet, yani orada tek burukluk Alperen'in sakatlığı nedeniyle e, sabahki maçta oynayamaması oldu.
<laughs>
Maç şey oldu yani, heyecan, maç sonu heyecanlı işte yine yakın geçti de e, maçın genel kalitesi biraz neydi?
Hmm. Etkilendi Alperen olması falan der.
<laughs>
Ja Morant de yoktu değil mi Alperen yokken?
Ja Morant da yoktu. E, zaman zaman çok şuursuzlaşan bir maç oldu açıkçası. Ama e, Alperen hak ettiğini aldı yani. Zaten takım son dönemde iyice artık istim üzerindeydi. Çok kaliteli bile galibiyetler aldılar.
Evet.
Öyle e, hikayeden maçlar değil.
Evet. İki Cleveland, bir Boston galibiyeti.
Boston, Cleveland'lar, e, işte bir tane Denver galibiyeti var. Ondan önce yine unuttum da artık. E, bunları sıradanlaştırdı Houston Rockets.
Evet.
İşte Batı'da ikinci sıra e, almışlardı. Hatta bir ara biraz daha netleştirmiş durumdalardı.
Hı hı.
Dolayısıyla yani Alperen de çok bu takımın en iyi oyuncusu olarak ortalama performansta hakikaten çok hak ettiği şekilde All-Star seçildi. Tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyoruz. Çok güzel bir gurur tabii. Büyük gurur ki dediğin gibi bekle, beklediğimiz bir şeydi ama yine de hani Domantas Sabonis de orada adaydı.
Tabii.
Belki ikisi arasında bir çekişme gibi gözüküyordu. Ama hani Alperen'in özellikle hani hikayesine baktığımız zaman hakikaten muazzam. Yani işte Giresun'dan çıkıp e, ki bugün yine Atletik'te bir röportajı vardı Alperen'in, yine basketbol hikayesini, o çıkış hikayesini anlatan.
Hı hı.
Sonra işte Bandırma'ya geliyor genç yaşında e, ve oradaki basketbol gelişimi, işte o Ahmet Gürgen'i çok anlatıyor biliyorsun, onun, e, onun hayatına dokunuşunu. Ve ondan sonra Beşiktaş ve hasta belki Beşiktaş'ta geçirdiği sezondan sonra herkes onun kalmasını, daha çok işte euroleague belki ki Fenerbahçe'nin teklifi vardı o sene. E, devam etmesini bekliyordu ama o belki de hayatın ona getirdiği cesareti orada gösterdi. Ve N B A'ye gitti ve dördüncü sezonunda e, yani ve takımı hatta sezon başı seninle konuşurken playoff'a kalır mı kalmaz mı diye düşünürken Alperen zaten bu yıl kesin playoff yapmalıyız diye konuşuyordu. Şimdi takımı işte Memphis'te ikincilik için çekişirlerken e, Houston'dan All-Star olan tek oyuncu şu anda.
Evet.
Zaten kariyerinin ilk, işte Mehmet Okur'dan sonra ilk Türk oyuncu. <clears throat> Hakikaten yani yirmi iki yaşında bunu yapması dördüncü sezonunda olağanüstü bir gurur. Çok hak ettiği bir şey.
Evet, çok hızlı gelişti Alperen son yıllarda yani o apayrı bir ta- takdiri hak ediyor bence.
Evet.
Ee, hani her sene hemen hemen göz önüne çıktığından beri her sene belirgin ölçüde gelişti.
Hı hı. Gözle görülür bir şekilde sahada ne yaptığını daha iyi biliyor.
Tabii. Yani öyle çok detaylardan ziyade hakikaten belirgin ölçüde gelişti. Ee, bu gerçekten örneğini böyle rahat rahat ağız dolusu sayabileceğin bir şey değil.
Hı hı. Çok büyük bir şey bu.
Ee, tabii yani bence net var.
Müthiş bir şey. Koçun etkisi var mı sence? Yani Silas'tan Udoka.
Ben onu yani bence net var. Ee, bir kere takımın gösterdiği gelişim zaten ortada.
Hı hı.
Bugün Alperen'i All-Star yapan şeylerden bir tanesinin e, birey, yani takımın performansının yanı sıra e, Alperen'in de bireysel olarak savunmadaki gelişimi olduğunu unutmayalım.
Hı hı.
Yani e, bu da Ime Udoka'ya yazar. Artı şimdi burada tabii ki yetenekli oyuncular var. Başta Alperen olmak üzere.
Hı hı.
Önemli potansiyeller var, vardı. Ama bundan yani bir buçuk sene öncesine gidelim. Yani geçtiğimiz sezonun başına gidelim. Houston Rockets bir grup yetenekli ama çok da oyuncunun kümesi e, toplamı.
Hı hı.
Evet, oraya bir Fred VanVleet eklemesi yapıldı ve elbette onun da takımın e, ileriye gidişinde, takımın gösterdiği gelişimde bir payı var. Ama bu sadece Fred VanVleet'le açıklanabilecek bir durum değil. E, bu kadar yani fazla genç oyuncunun olduğu bir takımı bu kadar hızlı şekilde yola sokmak.
Hı hı.
Ee, ondan önceki yıllarını hatırlayalım Houston'ın. Tamamen düzensizlikle, tamamen böyle başıboşlukla, e, basketbol anlamında başıboşlukla özdeşleşen, e, hakikaten maçlarını izlemenin kolay olmadığı bir takımdı Houston Rockets.
Evet.
E, çok hızlı şekilde disipline etti.
Evet.
E, bu sene, yani geçen seneki durumları da zaten beklenenin üzerindeydi. Ama bu sene başlarken tamam belki Houston'ın playoff yarışmacısı olması bekleniyordu ama yani yarı nokta geride kaldığında bu takım Batı Konferansı'nda ikinci sırada olacak kimse diyemezdi.
Bekleniyor. Hı hı. Hı hı. Ya, değil mi?
Kimse diyemezdi. Ee, çok çok takdiri hak ediyor. Yani Alperen özelinde de takım özelinde de çok takdiri hak ediyor Ime Udoka.
Çok.
Hakkını vermek lazım.
Evet, kesinlikle. Ben şeyi gördüm, bilmiyorum katılır mısın? Sahadaki duruşu değiştirmiş gibi. Yani hani takımın hem kendine güveni, sahadaki işte hani rakibe meydan okuma, e, o üzerlerindeki işte daha önceki Silas dönemindeki belki daha çekingen, daha hani haddimizi bilelim tavrından aksine ya biz çıkarız herkese karşı da oynarız kardeşim.
Hı hı. Yok.
Böyle bir yapıda gözüküyorlar. Yani herkesi kafa tutan bir yapıdalar.
Tabii, tabii.
Belki takım da bunu iyi hissettiği için içeride e, o yeteneği ve takımın o potansiyelini gördüğü için ama bir duruş katmış gibi. Hani böyle kötü çocuk havası katmış gibi Udoka. Ben öyle yani biraz böyle dışarıdan baktığın zaman onu hissediyorum.
Yok net. Ee, kesinlikle. Yani dediğim sonuçta bu tip şeyleri yaparken bir koç, e, bir e, karakter kazandırırken takıma, bir kimlik kazandırırken elbette saha içerisinde oyuncular arasında kendisine yardımcı olacak e, veteran oyunculuğun varlığı da önemlidir.
Hı.
Yani o anlamda yine söylüyorum, Fred VanVleet'in katkısı yadsınamaz.
Evet.
E, Dillon Brooks'un katkısı yadsınamaz. Dillon Brooks'u başka açılardan çok eleştirebiliriz ama e, bu kültüre bir şey kattığı kesin.
Hı hı.
Hatta yani işte oynamadı falan sonuçta ama Jeff Green gibi bir abinin oraya e, gelişi, işte bu sene Steven Adams. Yani bunlar önemli karakterler.
Evet.
Bunlar soyunma odasındaki kültürü çok değiştiren karakterler.
Soyunma odası çok önemli.
Bunlar yadsınamaz.
Evet.
E, ama koçtan bağımsız da okunamaz bu. Ve e, ya zaten hani head coach'luğa başladığından beri e, Celtics'te de Rockets'ta da şu ana kadar yaptıkları ortada.
Hı hı. Müthiş iş yaptı.
E, sorulara geçelim istersen.
Hı hı.
Bugün yani biraz süre kısıtımız da olduğu için biraz e, çabuk başlayalım.
Evet.
Alperen M V P listesinde sekiz civarı bitirirse All-Star N B A seçilir mi bu sene? E, ya açıkçası o çok kolay değil. M V P listesinde.
All N B A olması.
M V P listesi çok daha farklı bir liste ve orada ilk sekiz, ilk on düzeyinde Alperen'in e, bitirmesi çok kolay değil. Houston biraz daha zaten yükün de e, paylaşıldığı bir takım. Evet, Alperen öne çıkıyor ama işte bunun Amen Thompson ayağı var, Jalen Green ayağı var, Fred VanVleet. E, dolayısıyla ilk on M V P sıralamasına, yani oralarda konuşulması, bunun üzerinden de bir All N B A takımına girmesi şu aşamada çok kolay değil ama yani sonuçta zaten bu kadar erken All-Star şeyine, kategorisine gelmiş bir oyuncu için daha sonraki yıllarda o da olabilir.
Konuşacağımız bir şey olacak yani bu.
Tabii ki.
Evet.
Ee, senin de anlattığın bir oyuncu şimdi Can. Ben de sana e, Jilson Bango şeyleri var.
Ha, <laughs> evet. Soruları var tabii ki.
Soruları var. Sen İspanya Ligi de anlatıyorsun.
Hı hı.
E, dolayısıyla hani Zaragoza'yı e, ve Bango'nun performansını biliyorsun. Sen neler söyleyeceksin?
Evet, yani Jilson Bango herhalde artık kısa bir süre içerisinde açıklanacak. Çünkü e, bugün de özellikle e, kayda değer yerlerde de haber yansıdı. E, işte Donatas Urbonas yazdı. Ve çok e, iyi bir anlaşmayla, yani altı yüz bin euroluk bir buyout ve bunu üç e, parçada ödeyecek Fenerbahçe Beko Zaragoza'ya. E, çok önemli bir hamle ki bu yaz sekiz yüz bin euro çıkışı olan bir oyuncuyu sezon içinde altı yüz bin euroya da çıkarmak bir Fenerbahçe için bence önemli bir transfer başarısı. Çünkü Jilson Bango geçen yıl, önce Ango, şöyle bir enteresanlık var. Bruno Fernando da Bango da Angola. E, ikisi de Angolalı oyuncular.
Evet.
Ve hani o olmadı. Real Madrid'e gitti Bruno Fernando. Evet, önemli bir transfer olarak gitti. Orada şunu biz daha önce söylemiştik. Bugün aklıma geldi. Mesela orada yerli olarak oynayacak. E, o Cotonou anlaşmasından dolayı Afrikalı oyuncuların yere, e, İspanya Ligi'nde yerli olarak oynama avantajını kullanacak Bruno Fernando. O yüzden Real Madrid tercihini de bir hani oraya bir eklemek istedim. E, ama Bango çıkış gösteren, e, özellikle Almanya'da geçtiği iki sezonda çok iyi performans gösterdi Braunschweig'da ve orada iyi oynarken Zaragoza'ya geldi ve herkes ya böyle bir potansiyel olarak görüyor, görülen bir oyuncuydu. Ama Zaragoza A C B seviyesi nasıl oynanacağı merakla bekliyordu. Hakikaten şu ana kadar hem FIBA Europe Cup'taki orada Tofaş'ın grubunda hem de e, Zaragoza'da e, çok iyi performans gösterdi. on iki on üç sayı, yedi sekiz rebound ortalaması, e, takım, büyük takımlara karşı mücadelesi. Ama en kıymetlisi şu anda net devrilen bir oyuncuyu bulmak kolay değildi.
Hı hı.
E, ve Fenerbahçe eksik olduğu nokta da net devrilen oyuncu. Yani perde aldıktan sonra çok çabuk pota üstüne çıkabilen ve hemen devrilebilen bir oyuncu. Şimdi bu tip oyuncular özellikle Wade Baldwin gibi kısalar için önemli. Çünkü, çünkü bir orta mesafe şutun alanını yaratman için o kısanın hemen oradan e, potaya e, saplanması gerekiyor. O yüzden Wade Baldwin için bence iyi transfer. Çemberi savunabilen bir oyuncu ve gelişime çok açık. E, hakikaten benim de anlattığım Zaragoza maçlarında e, hep göze çarptı. Çabuk ayaklarıyla, çember savunuculuğuyla e, ve eğer zihnini açık bir oyuncuysa, nasıl bir karakter bilmiyorum tabii ki. Ama Jasikevicius'un savunma detayları içerisinde kendini eritebilirse ve öğrenebilirse, ki uzun süreli bir sözleşme olacak. Yani en az iki buçuk yıllık bir sözleşme olacak. Öyle olursa da o zaman hakikaten e, o sistem içinde Jasikevicius'un savunma detayları beraber kendini geliştirebilecek bir oyuncu olacak. Bence güzel bir hamle. Panathinaikos istiyordu işte düne kadar. E, Ergin Ataman Mitoğlu ile beraber devam etmek istedi beş numarada. Monaco'nun ilgilendiği e, öne sürülmüştü.
Ee, böyle bir oyuncu bulmak çok kolay değildi. Yani a-, hemen görüp almak, çünkü herkesin böyle bir parladığı anda herkes üstüne saldırıyor. Uygun şartlarla beraber Fenerbahçe'nin alması McCollum transferinden sonra bunu da bence çok değerli kılıyor.
Hı hı.
Ee, ama Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan o çabuk ayaklı, potaya devrilebilen, pota üstünde oynayabilen, ikili oyun bitirebilen bir oyuncu şu anda ihtiyaç olan noktadaydı. Diğer işleri yapan zaten uzunlar var. O yüzden eksik noktayı tamamlayacak ama gelişime açık ve bu seviyenin yenisi olacağını da altını çizmek lazım. Ama beklentiyi de hemen gelip bir üst seviye katkı değil, yavaş yavaş o yapının içine eriyecek.
Tabii.
İyi transfer olarak görüyorum yani.
Ee, hayırlı olsun diyelim. İyi yayınlar. En büyük e, All-Star snub hangisi sizce? LaMelo mu, Trae, mi, Trae Young mı, Devin Booker mı? Bunlardan ya da başkalarından girecek olsa kimlerin yerine girmeliydi? Ee, benim için ilginç ama bu sene çok e, böyle ya bu nasıl dışarıda kaldı dediğim oyuncu yok.
Yok mu? Diyeceğim biri yok. Hmm.
Ee, mesela LaMelo biliyorsun taraftar oylamasında şeydi.
Biri, e, yukarıdaydı değil mi?
Ama ben ona katılmıyorum ve <laughs> hayırlısının olduğunu düşünüyorum. Doğrusunun olduğunu düşünüyorum. Koçlardan da çıkmadı. Çünkü şöyle bir şey var abi. Ee, şimdi taraftar oylamasında LaMelo'nun bu kadar öne çıkması biraz oyun tarzıyla, eğlenceli olmasıyla alakalı. Hatta şey diyen insanlar da gördüm. Yani bu bir şov maçı.
Hı hı.
Ee, ve orada LaMelo olmayacaksa kim olacak? Zamanında Jason Williams, White Chocolate için bu söylenirdi.
Evet.
Şimdi şöyle bir şey var. Ee, ya evet bu bir temelde gösteri maçı gibi. Yani şey değil, bir resmi maç değil. Buradan ayırmak lazım.
Hı hı.
Ama All-Star'lar bir gösteri maçı oynansın diye seçilmiyor. All-Star'lar bu oyunculara performanslarına e, yönelik bir ödül.
Hı.
Yani bir onurlandırma, bir apolet takma.
Hı hı.
Dolayısıyla e, burada mantığı gösteri maçı oraya en uygun insanlar kim diye e, kurmamak lazım.
Evet.
Performans odaklı bakıp ondan sonra hani daha eğlenceli grup.
O ödülü hak ediyor mu, hak etmiyor mu? Apaleti buraya yıldızlı koymayı hak ediyor mu, hak etmiyor mu diye bakmak lazım.
Aynen. Hani maçın zaten ne kadar anlamını kaldığı, gösteri bazında bile olsa ne kadar anlamını kaldığı da ayrı bir konu.
Evet.
Dolayısıyla ben LaMelo Ball'un oyun tarzından ötürü burada e, şey sırada öne geçmesi gerektiğine hiç katılmıyorum.
Hı hı.
E, Trae Young'la ilgili tabii çok fazla şey vardı. Ben mesela Trae Young'la da ilgili şunu düşünüyorum. E, çok düşük yüzdelerle oynuyor abi bu sene özellikle.
Hı.
Yani zaten hiçbir zaman çok e, efektif, yüksek verimlilikle oynayan bir oyuncu olmadı. Ama bir yüzde kırk üç seviyesi falan vardı. yüzde kırkla oynuyor bu sene.
Hı.
üç sayılıklar yüzde otuz dört. Mesela evet asist kralı ama neredeyse maç başına da beş top kaybı yapıyor. Ee, Yani işte mesela Pascal Siakam'ın falan ben o zaman öne çıkarılmasını anlayabiliyorum. Çünkü takım başarısına, e, ne bileyim savunma performansına, belli ölçüde verimliliğe, bunlara da bir kredi verilmesi gerektiğini, bunların bir avantajın e, oyuncuya getirmesi gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
O yüzden ben bu sene, şimdi tabii Banchero gibi, Franz Wagner gibi, işte Embiid, e, ne bileyim Zion Williamson çok fazla sakatlık nedeniyle zaten otomatikman devre dışı kalan oyuncu da oldu.
Hı hı. Evet.
E, o devre dışı kalanlarla birlikte e, All-Star seçilir mi seçilmez mi diyeceğin oyuncu havuzu biraz daralmıştı.
Hı hı.
Belki Domantas Sabonis'le ilgili konuşulabilir ama orada da mesela hani Alperen'le falan çok kıyaslanıyor işte e, bireysel istatistiği üzerinden.
Evet. Hı hı.
Ama e, Sabonis'in temel bireysel istatistikleri, yani sayı, işte rebound, asist, bunlar çok etkileyici düzeyde olsa da ben orada da e, Alperen'in lehine işte Houston'ın başarısının, Alperen'in savunma performansındaki yükselişin, bunların ödüllendirilmesi gerektiğini zaten düşünüyordum.
Hı hı. Evet, doğru söylüyorsun.
Ee, Atlanta Bogdanovic'i takaslamayı düşünüyor. Houston için iyi bir düşünce olmaz mı veya hangi takım için güzel hamle olur? Houston
Bogdanovic için mi?
evet, e, ne verir bilmiyorum.
Hı.
Bir faydası olur bence.
Hı hı.
Ama e, yaşı falan itibariyle Houston Bogdanovic'e ne kadar kuvvetli girer emin değilim.
Hı hı. Kimi vazgeçer onun için? Kimleri çıkarır? Yani evet.
Yani Houston gibi takımlarda sonuçta e, şimdi belli bir başarı elde etti ama takımın yaş ortalaması da bu kararlarda önemli oluyor.
Hı hı.
Ama mesela şeyi söyleyeyim, e, o olacak diye söylemiyorum ama Lakers senelerdir Bogdanovic'le ilgileniyor.
Hı hı.
Fakat Lakers da şu aşamada o birinci tur haklarından birini vermez.
Hı hı.
Kaldı ki başka ihtiyaçları da var. Dolayısıyla e, alacak çok kapitale de yani sahip değiller. Alihan Karakaya Bongo ile Bruno konusunda çember savunuculuğunu Bruno ile kıyaslar mısınız demiş.
Hı hı. Ya da e, Bruno biraz daha üst seviye tabii ki şu anda. Hemen katkı veriyor. Bonga'nın bir biraz daha süresi olan bir oyuncu. Yani daha e, iki yıl Almanya, bu yıl Zaragoza, üç yıl önce Angola Ligi'nde oynuyordu.
Hı hı.
O yüzden yani hemen e, direkt katkı vermeyi beklemek lazım. Yani bu yıl da belki çok fazla oynamayabilir. Ama uzun süreli bir transfer olarak bunu düşünebilir. Hani e, izleyenler ve soruyu soran arkadaşımız. O yüzden biraz daha bu senin hemen bir katkı beklemek kolay değil. Zaten Fenerbahçe şu an akan bir sistemi var. Bir e, düzeni var. Biraz daha bunu gelecek sezon ve daha sonraki sezonlar için e, düşünmek lazım. Bruno Fernando biraz daha hazır Bonga'ya göre tabii. Üst seviyeye daha doğrusu.
Ee, Euroleague yirmi takım ne diyorsunuz? Kalite düşer mi?
Açıkladı değil de şey, e, evet, haberler çıkıyor.
Açıkladı değil de haberler çıkıyor şu anda.
Ya o sürekli bir nabız yoklama durumu var.
Evet.
E, yani acaba çünkü o kadar çok takım var ki alıp kapatmak istedikleri. Ya Kızılyıldız Partizan'ı tutmak istiyorlar, Valencia gelsin istiyorlar, Paris kalsın. Çünkü Monaco Paris mesela Paris playoff'ta önde bitirirse o hak, e, Euro Cup hakkı Paris'te kalacak. Monaco'nun durumu ne olacak gibi böyle bir sürü şey var. Onları da elden kaybetmemek için yirmi takıma çıkarmak istiyorlar ama e, takvimi nasıl ayarlayacaklar? Esas soru o. Yani yirmi takımı çıkarmak da bir beis yok. Ama on on e, konferansa mı bölünecek? E, yoksa farklı ya formatı oynamak lazım. Çünkü çift haftaların şu anda bence e, üst limite, bunu Euroleague de söylüyordu. Yani üst limitine ulaşıldı. Milli takım arası bir tane veriyorlar Şubat'ta.
Hı hı.
Onu yerler gibime geliyor. Eğer yirmi takım çıkarırsa FIBA ile e, köprüleri yakmak gibi gelir bana. Çünkü milli takım arasına e, maç koymak olur o.
Evet.
E, öyle olursa bir tane daha İspa-, e, bir tane daha e, çift hafta oraya belki koyar. Öyle çözebilirler ama ben, ben biraz bilemiyorum. Takımlar da çok taraftarı değil bu işin açıkçası.
Yani çift hafta sayısı öyle bir durumda mutlaka tabii yükselecektir ama çift hafta sayısının e, yani N B A-vari bir tempoya, çünkü çift haftayı sadece Euroleague'den ibaret görmemek lazım. Onun bir de ligi var falan.
Tabii dönüşü ligi var, seyahati var.
Yani mesela bazen o maç sonu röportajlarda falan e, hep şey soruluyor muhabirler tarafından, koçlar da ya da oyuncular da öyle yanıt verebiliyor. Bu hafta üç maç oynadık diyor.
Hı, evet.
Çünkü o ligi de dahil ediyor haklı olarak.
Tabii. Ki seyahat oluyor ve acayip yerlere gidiyorsun.
E, yani yedi günde üç maç oynadık demeye getiriyor. altı günde üç maç oynuyor bazen. Bu tip şeyler olabiliyor.
Hı hı.
Ee, çift maç haftasında daha da artış. Bu sezonu iyice gördüğümüz bu e, biraz tahmin edilemezliği, çok böyle random diyebileceğimiz skorları daha da <laughs> artıracaktır.
Tabii.
Bundan hoşlanan da olabilir ama bu biraz da şeyden geliyor işte.
Hı hı.
Yani ben bunu N B A'de yıllardır hep söylüyorum, görüyorum. Bu biraz da hazırlanamamaktan yeterince ve çok sayıda maç olmasından ileri gelen bir şey.
Tabii. A- an- o zaman maç içi koçluk mesela coaching en önemli şey haline geliyor.
Hı hı.
Yani e, çünkü maç öncesi artık takımlar e, basit bir şey yapıyor ya basit bir antrenman yapıyor. Ve şuna dönüyorsun biliyor musun? Mesela N B A, Skylar Mays geldi. Bugün işte ayrıldı Fenerbahçe'den. Avrupa basketbolunu bilmeyen oyuncuyu Euroleague sistemi içine dahil etmek çok daha zorlaşıyor. Çünkü hem ne hazırlık zamanı var ne de oyuncuya sistemi anlatacak zaman var. Hemen gelip uyum sağlaması lazım. McCollum gibi oyuncunun değeri artıyor.
Tabii.
Tecrübeli, olayı bilen ve e, hemen sisteme dahil olabilecek oyuncunun değeri artıyor bu sistemde. Bilmiyorum, ben çok e, şey görmüyorum. Bence öyle olursa ikiye bölebilirler. on on bir konferans durumu olabilir yirmi takım olursa. E, o da söz konusu mu değil mi bilmiyorum ama yani N B A tehdidi kapıdayken Euroleague'in de hata yapma lüksü yok. Onu da altını çizmek lazım.
Aynen öyle. Ee, Orkun kura çekimi yayınına nasıl yetişecek diye ama <laughs> çok yakın abi.
Birazdan kapatacağız.
O birazdan zaten kapatacağız.
Hemen yokuş aşağı.
Theo Maledon mu T J Shorts mu birini alacak olsanız kimi alırdınız? Yani çok tabii fantezi bir soru ama Maledon'u alırdım.
Jagars mı daha yetenekli, T J Shorts mu sorusu var. Ben Jagars hayranı olarak e, benim, yani T J Shorts tabii ki bambaşka da ya, son Olympiakos maçında bir tane Khem Birch'e yaptığı asist vardı.
O da iyi.
Bazen böyle şeyleri görüyorum. Biraz ütopik ve şey oluyor, fantastik bir şey olacak ama böyle Şaras vibe'ları görüyorum.
Hı
Yani böyle küçülüp iki savunmacı çekip böyle bakmadan bir tane verdiği Khem Birch'e pas var. Bir tane Sertaç'a var dördüncü çeyrekte Olympiakos maçında. Yani öyle şeyler, parıltılar sunuyor ki e, beni yani T J Shorts evet hani bildiğimiz gördüğümüz oyuncu ama Jagars'ın tavanı çok sağlıklı kalırsa ve fizik olarak da böyle belli bir noktada kalırsa ya beni çok heyecanlandırıyor.
hı. Hı.
T J Shorts da öyle. Hangisi daha yetenekli konusu başka bir şey. Ama Jagars'a ben özel bir hayranlığım var, onu söyleyebilirim.
Ee, Aras yazmış. Can Bey çok karizmatik diye.
Vay.
<laughs>
Arasım o senin e, güzelliğin, karizmatikliğin kardeşim. <laughs>
Şey, bu yaz milli takımda Furkan'ın rolü ne olmalı? Seçilmezse şaşırır mısınız?
Korkmaz. Furkan Korkmaz.
Bugün itibariyle tabii ki şaşırmayız.
Ya Furkan evet çok e, şu an iyi gözükmese bile demiyoruz evet.
Seçilmez demiyorum ama şaşırmam diyorum. Yani şey, o biraz tabii havuza da bağlı.
Hmm. Esas Onur Alp'in durumu abi. Onur Alp'i hiç konuşamıyoruz.
Evet, maalesef.
Ya Onur Alp e, şu anda dört beş dakika oynuyor Almanya Ligi'nde bile. Yani esas problem orada.
Yani bizim orada en büyük beklentimiz zaten Almanya Ligi'nden öncelikle bir çıkış yakalaması ve form tutmasıydı ama o bir türlü gerçekleşmedi.
Evet. Hiç oynayamıyor ya. Yani bu daha da problem e, ki işte son bir maçını anlattık Bayern Münih'in. Hangi maçta hatırlamıyorum ama bayağı da kötü gözüktü yani iyi gözükmedi fizik olarak. Furkan da keza öyle. Henüz daha ritmi çok sakatlık geçirdi bu sezon. Şimdi belki sezonun ikinci bölümünde Bahçeşehir Kolej'de önü açık gidiyor. E, umarız orada çünkü Ponitka ve e, C J Massenburg sakat olduğu için biraz daha süre alıyor.
Hı hı.
E, o yüzden ya bu arada Kenan acayip oynuyor. Yani hani gözden kaçan çok hakkını vermediğiniz bir oyuncu ama Kenan Sipahi'ye Ufuk Sarıca o kadar iyi gel-, geldi ki ya, muazzam oynuyor. Çok olgun oynuyor.
Hı hı.
Yani bir üst seviye çıkabilir Kenan. Yani onun da bir hani kenara e, atıp koymak lazım. Hakikaten hazır e, o noktaya da. Şutu işte hep bir e, soru işareti. Onu da koçlar çözer diye düşünüyorum.
Ya Kenan Sipahi benim en takdir ettiğim oyunculardan biri şeyinde. Çünkü e, şimdi o idare etmesi güç bir şey değil. Çok büyük yıldız adayı olarak çıktı.
Hı hı, değil mi? Tofaş zamanı Fenerbahçe bonservisi büyük bonservis geldi.
Sonra belki büyük denize erken girmiş oldu. Onun bocalamasını yaşadı.
Bir de Koç Obradovic'ti.
E, kariyerinin başında hayal kırıklığı olarak adlandırılıyordu. Bunun altında dağılıp giden çok oyuncu gördük. Hep konfor alanından çıktı o alan şeylerde.
Bravo.
Yani İspanya bilmem ne.
Çok güzel söyledin. Aynen.
İspanya'da gidip hemen çatır çatır oynamadı belki.
Ama denedi, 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 denedi.
Denedi. Burnunu sürttü gitti orada.
Gitti ve yani <clears throat> ben özellikle işte zamanında Sinan Güler örneğinde de olduğu gibi yani geç gelişim gösteren oyuncuya çok saygı duyuyorum.
Evet abi. Çok güzel söyledin. Ben o yüzden Kenan'ı bir de geçen Bahçeşehir Uli maçında canlı canlı da izleyince ki yani Karşıyaka falan da izliyor ama çok olgun. Çok yani e, onu da düşünmek lazım.
Ee, son bir soru alalım istersen.
Çok da güzel bugün, evet ya, güzel de bir günmüş valla.
Golden State Milwaukee soruları var. Ee, ve ya İsmail Kara da şey sormuş. Houston Phoenix arasında Durant Booker karşılığı e, Jabari Smith, Brooks, Green ve draft hakları takası mantıklı mı sizce?
Ne demiş? Oo. <laughs>
Hmm,
Booker, Jabari Brooks, Green ve draft hakları. Houston, Durant, Booker.
ben Houston'ın bunu yapacağını düşünmüyorum.
Hem Durant Booker karşılığında Jabari. Dillon Brooks niye yapmaz? Yapmaz değil mi öyle bir şey?
Yok abi, yani ne kadar Devin Booker'la Kevin Durant çok değerli olsalar da ee, evet şu anda her şeyi hemen kazanılıma yatırmazlar.
Bütün yapıyı değiştirmek gibi yani, değil mi? Çok köklü. Hmm.
Çünkü Kevin Durant'in yaşı onu beraberinde getiriyor. Kevin Durant çaktırmadan demek doğru mu bilmiyorum ama otuz altı yaşına geldi. Yani Kevin Durant'ı alıyorsan iki sene içinde kazandı kazandı.
<laughs> Hakikaten ya, enteresan. Kazanman lazım. Jimmy Butler nereye gidecek?
En son hani Warriors ihtimalinin çok arttığı konuşuluyor. Ee, ben de bu noktada Warriors diyeceğim. Zaten bir hafta kaldı. Haftaya görürüz.
Değil mi? Evet.
<laughs>
Vasa bakalım bir yere gidecek mi? Onu merak ediyorum. Micic. LaMelo Ball sakatlandığı için ben bırakırlar gibi de düşünmüyorum. Oynuyor. İlk beşte oynadı.
Ya evet, yani bu şanssızlık mı bilmiyorum. Sürekli sakatlandığı için e, Vasa'ya da oynama fırsatı doğuyor.
Bayağı da geçen hangi maçta?
İş yapıyor.
Evet.
Sonra LaMelo geliyor.
Evet.
Tekrar dakikası düşüyor.
<laughs> Tekrar aşağı.
Böyle bir döngünün içerisinde.
Ya bir backup guard oldu en azından onu, çünkü en kötü öyle olmak istiyordu.
Ee, peki bugün dediğimiz gibi haftaya borcumuz olsun diyerek e, kısa tutalım.
Evet. <laughs>
Çok teşekkürler sorularınız için. E, Alperen'e bir kez daha tebrikler.
Tebrikler.
Fenerbahçe'ye, Anadolu Efes'e akşam için başarılar ve e, tekrar görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.